Herkese yeni bir videodan daha selamlar dostlar. Ben Rosel ve bugün gördüğünüz gibi sizlerle beraber White Tiger yani Beyaz Kaplan oynayacağız arkadaşlar. Ee, neredeyse bir Pindad ve Hibar kadar sekmeyen bir silah arkadaşlar, dürbünü açısından diyorum. Ee, on numara beş yıldız, özellikle hareket hızı zaten anlatmama gerek yok. Burada gördüğünüz gibi doksan üç bir e, hareket hızı var. Yani elinize bıçak almadan sadece silahla beraber koşsanız size yeter. Zaten e, ben mesela örnek veriyorum, elime Fang Bling, Fang Bling aldığımda yüz bir movement speed veriyor bana. yedi, e, eksi yedi bir hareket hızım olacak sadece. Fakat yani bu elinizdeki bir silahla koşmanız bile sizin için çok büyük bir avantaj. O zaman arkadaşlar çok uzatmadan videoya geçelim. E, hepinize iyi bir sıfır yeniliyoruz. iki ikiler şu anda. Bir tanesi arkada pozisyon almış.
Bomb has been planted.
Ne oldu orada? <laughs> Baka kaldılar böyle. Aha, ok varsa tamam, bizim adam alır büyük ihtimalle. Ama okun kaç mermisi var göremiyorum. Aa, Japon mu adam? Bu büyük ihtimalle Çin alfabesi, Japon değil. Benim bildiğim kadarıyla. Aga be, verdik eli be.
Bomb defused.
<clears throat>
Mission fail.
İyiydi bakalım. Oo, karşı takım kalabalıklaştı. Dostum. Tırr, abi silah çok güzel be. Hop. Kafamı sallıyorum, kulaklık otursun diye oturmuyor ya.
Headshot.
Oradan kesmek çok kötü ya. Adam sizi görmüyorsa var ya, harbiden yüz yüz vuruyorsunuz oradan. Ha, uzun da baretli var. Ben oraya fazla zorlamam. Ortaya geçip pussak acaba gelen giden olur mu? Olur, olur, olur. Geliyor hatta, geldi bile, geldi.
Chain headshot.
Müdür.
Chain headshot.
Gel abi, a, gel a, a gel, a gel, gel a. A gel, gel, girdim. Lan ne yaptın?
Bomb has been planted.
<laughs> Oğlum ne yaptın lan? Aga be. Takım arkadaşı da kendi patlattı. Kanka bomba A'da, A'da ne yapıyorsunuz? O Isabel kalmış. Isabel ne? Evden gelirse zortlarız. Umarım evden gelme... Gelmedi, evde değil. Burada burada.
Isabel az kalsın alıyordu beni. Orada var ya, yalandan bir headshot atsa el tehlikeye gitti.
Mission success.
Ev diyecektim az kalsın. El tehlikeye giriyordu vallahi. Kesinlikle şuradan bir geçip şurayı şöyle bir tarayalım bakayım. Nice. Bizim adam yalan oldu ama. <laughs> Vallahi yapacak bir şey yok. O baretli kim ya? O baretlinin ismini verin bana. Bulun o baretliyi bana. Ortada büyük ihtimalle. Kur abicim, abicim.
Headshot. Bomb has been planted.
Nerede o? O da büyük ihtimalle B'de. Değil mi? B'de, B'de. B'de. Ee, silahın B tuşuna bastığınızda lazer vesaire hiçbir şey açılmıyor. Ondan dolayı hani B'de herhangi bir sürpriz yok silahın. Öyle söyleyeyim. Güzel. Eli çevirmeye başladık ya. Mük mük mük. Aldı aldı. Aldı. yüz altı canı var bizimkinin. O kadar mermi de yedirdi bir de. Helal. Nice abi. Elinize sağlık takım.
Mission success.
Havalar da soğudu. Ellerim düşmeye başladı yavaştan ya.
Let's go.
Şimdi oraya hiç ben e, girmeyeyim. Girmemek en iyisi. Burada dursam. Böyle ama eğiliyorum buradan da adam tak diye vurur ya.
Headshot.
Aldım onu. Almadı ama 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 ben alabilir miyim? Lan çık la. Helal. Aldı vallahi. Ha, alamamış. O öyle gidince aldı sandım. <laughs> Karşı adamdan da ses soluk çıkmıyor. O zaman bir A gidelim ya biz. Yürü yürü. T D M attığım videoyu izledim arkadaşlar da herhangi
Headshot.
e, herhangi bir bulanıklık vesaire olmamış.
Double kill.
Abi silah eritiyor bildiğin ya. Pırt diye eritiyor silah ya, mükemmel. E, evet herhangi bir şey olmamış.
Mission success.
Karıncalanma olmamış. Umarım olmaz ya bu videoda. Olursa ışıklandırmadan olabilir diye düşünüyorum ama bilemiyorum.
Adam mı? Oo, rushlamış.
Helmet protection.
Varmış evet. Ortada var. Ortada var dedim de pusacağını hiç tahmin etmedim. Aha. dört üç oldu. dört üç oldu, dört üç oldu. Görmedi adamı zaten. Öldü. Bu arada arkadaşlar bu bombayı kullanmayın. Gerçekten yani hiçbir işinize yaramaz, öyle söyleyeyim. Bir tavsiye vereyim yani. Adam altında kanka. Zıpladı bir de, gel beni vur der gibi böyle zıpladı adama.
Mission fail.
Hmm. Haydi bakalım.
All right, let's move out.
Aslında iyi girdik. İyi yaptık da. Sıkıntı oldu ya. Neden öyle oldu? Oo, geliyor geliyor geliyor. Aa, ne oluyor? Aa. Aa, aa. Ben o adamı nasıl aldım ya? Gerçekten bombama kafam attı o. Oo. Çok sert. Çok sert. Headshot yedi. Ne oluyor lan?
Double kill.
Çok korktum vuramayacağım diye. Çok korktum. Kanka kur. Kur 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 kur. Oğlum kur, yenileceğiz bak.
Bomb has been planted.
Bug'a geçmem lazım. Ölüymüş o. Kanka umarım, umarım eve bakıyorsundur ya. Helal kanka. Süpersin. Mük.
Headshot. Chain headshot. Red team win.
Bu tarz taktikleri bilmeniz bakın arkadaşlar her zaman ama her zaman işinize yarar, öyle söyleyeyim. Evet, bir tane harita bulduk ama adam her şeyi kapatmış arkadaş.
Okay, let's go.
Tabanca falan filan her şey kapalı. Şöyle gösterelim. Saldırısı bu şekilde. Dürbünü de böyle. Bakın animasyonuna bakın. Sanki böyle e, silahın animasyonu değiştirirken hızlanıyormuşsunuz gibi gözüküyor değil mi? Bir de şöyle mesela bas çek yapalım veya makro kullandığınızı varsayarsak hiç sekmiyor zaten. O zaman o zaman o zaman oynayalım bakalım. Sağdaki adam aldı sanıyorum ya bizimki. Meğersem almamış. Basılı tutarsınız bu arada e, silahın...
Helmet protection.
Abi adamın kafası kamufle olmuş resmen.
Headshot.
Bu e, Ee, çok basılı tutarsanız silah zaten kontrolünü bir kaybediyorsunuz. Ondan dolayı bas çek yapmanız sizin için de en iyisi olur.
Chain headshot. Chain headshot.
Kanka niye ittiriyorsun ki, gözünü seveyim. Almadım. Ee, bu arada kamerayı bir ayar çektim kameraya. Ee, umarım karıncalaşma sorunu vesaire olmaz.
Headshot.
Çık artık çık. Heh.
Chain headshot.
Ee, bulanıklaşma, karıncalaşma sorunu vesaire olmaz diye umuyorum yaptığım ayardan sonra. Olursa da bundan sonraki videoları e, telefon kameramla çekeceğim. Güzel bir e, kamera alana kadar. Yani şu anki kameram da güzel fakat aa, delici attı adam. Ama n- anlam veremediğim şekilde karıncalaşma oluyor. Kanka şunları bir kırsana. Onlar var bak, şuradan çıkar ha. Ah, sıkıştım oraya.
Headshot.
Ya bir gösteriyorlar kendini, bir kayboluyorlar, bir daha yoklar ortada ya. Kaçacaksınız, niye gösteriyorsunuz kardeşim?
Headshot. Chain headshot.
Yani şu an bulabildiğim en kalabalık oda e, kaskattı. Bu çünkü şu anda saat üç dörtte çekiyorum videoyu ama tabii okulda olan, işte olan insanlar var. Ondan dolayı biraz
Chain stopper.
hop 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 gelmesen. Mermi değiştirirken gelmeyelim lütfen.
Helmet protection.
Sağdan geliyorlar, soldan geliyorlar. Ya silah harbiden mükemmel bir şey ya. Ee, silahı nereden aldınız diye soracaksın olursanız arkadaşlar, bana e, Battle Pass'ten geldi. Biliyorsunuz Battle Pass'in bu tarz ödülleri oluyor. Mesela bir gökyüzü ejderi de verecek Battle Pass.
Helmet protection. Headshot.
Yapma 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 yapma. Kanka şuradaki adam nereye gitti? Buraya gitmiş bak.
Double kill.
Öldüm ben galiba. Yani dediğim gibi Battle Pass'ten verdi bana ödülü.
İyi, beş dakika bitmeden biz alır mıyız?
Headshot.
Alırız herhalde ya.
Chain headshot.
Ah! Ah! <laughs> Keşke bırakmasaydım ya. Adamı vurduk orada da sonradan fark ettim. Sesten fark ettim ya. Tüh. Allah. Hayır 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 hayır. Lan.
Headshot.
Kankam bir müsaade. Aa lan bir bloklama ya. Abicim. Ya ne meraklısınız şöyle pusmaya, apaçık yerde niye eğiliyorsun ya? Hay Allah'ım. Pusma beni benden alıyor. <laughs> Hadi ben de pusayım o zaman. Pusma dediğim de eğilme bu arada. Pusma değil yani.
Chain headshot.
Yapma lan. Ha senin dual bitti. Yedim seni dedim. Benden öncediler. Kanka yavaşla bir adama kaç kişi gittiniz.
Chain headshot.
Bu arada bu video yayınlanırken ben büyük ihtimalle e, TikTok'ta canlı yayında olacağım arkadaşlar. Gelmek isteyen arkadaşlar da açıklama kısmında link mevcut.
Chain headshot. Chain headshot.
Oradan ulaşabilirler.
Red team win.
Nice, güzel. Evet arkadaşlar, dediğim gibi eğer silah gerçekten envanterinizde varsa kullanmanızı öneririm. E, fire rate'i doksan üç olduğu için kırk beş mermisi bir anda su gibi böyle bitebiliyor ama e, o arada da gerçekten rakibinize değdirdiğin zaman da toz oluyor adamlar, yani eriyor. Eee, bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Dediğim gibi siz bu videoyu izlerken ben büyük ihtimalle TikTok'ta da canlı yayında olacağım. Katılmak isteyen arkadaşlar da açıklama kısmında katılabilirler. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Kendinize çok cici bakın arkadaşlar. Bay bay.